Kasım ayı yılın önceki aylarına göre çok yoğun görünmeyebilir. Yılın başında, ortalarında çok fazla, çok popüler, çok sevilen oyunlar çıktı ama Kasım ayında boş diyemeyiz. İlk oyunumuz Football Manager 2026. Bu yeni maç motoru, Unity motoru ile alakalı da beklenti yüksek tabi. Europauniversalis 5. Orta Çağ dünyasını seçtiğiniz ülkeyi yönetip topraklarınızı genişletmeye çalışıyorsunuz. Uzun zaman sonra yeni bir sürümü gelmiş oldu oyun. Anno 117 Pax Romana, bir şehir kurma, gerçek zamanlı strateji oyunu. Bu defa Roma İmparatorluğu'nu şekillendiriyoruz bu oyunda. Wherewindsmeet. Antik Çin'de geçen bir hikayede genç bir kılıç ustasının macerasında yer alıyoruz. Son dönem popüler temalardan biri bu tabi. Call of Duty Black Ops 7. Geçtiğimiz ay Battlefield, Arc Raiders gibi rakipleri çıktı ama yine de oyun gayet popüler olduğu için çok fazla oynanacaktır. PlayStation tarafına da satacaktır. NASCAR 25, gerçekçi simülasyon yarış oyunları yapan iRacing'in yeni oyunu. Ben daha çok Formula 1 serisini oynuyorum. Formula 1'i de 20 seneye aşkın süredir izliyorum, takip ediyorum zaten. Winterborrow. Çocukluk yuvasını onarmak için evine dönen bir fareyi oynuyoruz. Kaynak toplayıp alet yaptığımız hayatta kalma tarzında bir macera oyunu. Oradan gelelim Mount & Blade 2 Bannerlord War Sails DLC'sine. TaleWorlds'un geliştirdiği bu ek pakette Bannerlord serisine ilk defa deniz savaşları geliyor. Bu oyunda da denizlere yelken açıp filolara önderlik edip hikayemizi genişletebiliyoruz. Bu ay bazı oyunlar tam sürme değil de erken erişime çıkacaklar. Whiskerwood'la başlayalım. Asıl ilgimi çeken kedilerle fareler arasındaki rekabeti konu alması. Bu rekabet içerisinde şehrinizi inşa etmeye çalışıyorsunuz. Long Drive North. Bu oyunu ilginç kılan kısım kendisini eşli karavan simülatörü olarak tanımlaması. Hayatta kalma tarzında karavanla seyahat edip karavana bakım yaptığınız, etrafı keşfettiğiniz, parçalar aradığınız ve avlandığınız bir oyun. Conquerlands, Virtual Fable adlı iki kişilik ekip tarafından geliştiriliyor bu oyun ve roguelike deste oluşturma kart oyunu türünde bir oyun. Slay the Spire ya da Balatro tarzı kart oyunlarını, işte deck building, deste oluşturma oyunlarını seviyorsanız bir şans verebilirsiniz. Kasım ayında tam sürüm ya da erken erişime çıkacak oyunların listesi bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz de lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.